Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte resim çizen robot yapacağız. Yani bildiğiniz kendi, kendiliğinden biz, e, onu açacağız. Kağıdın üzerine koyacağız ve kendisi çok güzel resimler çizecek. Bizim çizemediğimiz kadar güzel bir daire çizebiliyor mesela. Şimdi nasıl olduğuna bakalım. Anlatılışı aşağıda yorumlarda yazacak. Hadi bakalım. Evet, gereken evet gereken malzemeler şunlar. Ee, şimdi siz istediğiniz gibi üç tane, dört ya da iki tane olmaz çünkü denge kayboluyor. İstediğiniz gibi üç tane renkli, renksiz kurşun kalem olur, fark etmez. üç tane kalem, bir tane erimemiş silikon, yarısını keseceğiz. Ondan sonra bir tane motor, pil yuvası, iki pil ve bir tane karton bardak lazım. Bir tane de resmi çizmesi için A dört kağıdı ya da normal bir kağıt lazım. Bunları yapılışını zaten göreceksiniz videoda. Hadi o zaman geçelim.
Allah mı?
Videoya geç, videoya geçmeden önce şunu da unutmayalım. Kanala abone olun. Bildirimleri açıp yorum yazın. Hadi bakalım geçiyoruz şimdi deneye.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, deneyimiz burada sona erdi. Eğer deneyi sevdiyseniz yorumlara yazın. Ve böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız yine aynı gibi abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız ve yorum yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bu deneyi okulda arkadaşlarınızla öğretmenlerinizle yapabilirsiniz. Mesela ben yaptım ve çok beğendiler. Hadi bakalım siz de yapın.